Turkish Secrets kanalına tekrar hoş geldiniz. Manşetlerle fısıltılar arasında yaşayan hikayelere daha yakından bakacağımız kanal. Bugünün derinlemesine incelemesine başlamadan önce abone olmayı, beğenmeyi ve kanalı bambaşka bir seviyede desteklemek istiyorsanız, Turkish Secrets'in resmi destekçisi olmak için katıl butonuna dokunmayı unutmayın. Şimdi yerleşin. Çünkü bugünkü hikaye hayal ile gerçeklik arasında, hayranların inanmak istedikleri ile gerçeğin ortaya çıkarmaya istekli olduğu arasında bir yerde gelişiyor. Aylardır, aslında yıllardır, havada uçuşan, hayranlar tarafından fısıldanan, sosyal medyada durmaksızın paylaşılan ve o kadar sık tekrarlanan ki sonunda kendi mitine dönüşen bir soru var: Cenk Torun ve Mahassine Merabet ayrıldı mı? Ancak bu soru ne kadar dramatik görünse de, hiç var olmamış bir temel üzerine kurulu. Hiçbir zaman bir ayrılık duyurusu yapılmadı, çünkü başlangıçta bir ilişkinin resmi olarak kabulü de olmadı. Hayranların tekrar tekrar hatırladığı hikaye, gerçeklerden değil, bir zamanlar kamerada tanık oldukları güçlü kimyadan oluşuyor. Sınırları bulanıklaştıran ve kurguyu ekrandan gerçek hayata uzanıyormuş gibi hissettiren türden bir kimya. Bu söylentilerin neden bu kadar ısrarla devam ettiğini anlamak için başa dönmeniz gerekiyor. Bir aşk hikayesinin başlangıcı değil, çünkü bu bölüm hiçbir zaman doğrulanmadı. İzleyicileri şimşek gibi etkileyen sanatsal bir eşleşmenin başlangıcı. Cenk ve Mahassine. İlk kez bir seti paylaştıklarında, sadece replikleri okuyan iki oyuncu değildiler. Aynı ritimde nefes alan, sanki aynı görünmez nabız tarafından yönlendiriliyormuş gibi bir sahnede hareket eden iki oyuncuydular. İzleyici kendilerini yalnızca Esert'in anlatısına değil, aynı zamanda parlak ama narin, prova edilemeyecek kadar doğal görünen bir hisse kapılmış buldular. Büyüleyiciliğin bir kısmı da bireysel olarak kim olduklarından kaynaklanıyor. Cenk Torun, sessiz fırtına duruşu ve mütevazı duygusal derinliğiyle sesini yüksek